Merhabalar arkadaşlar. Çap Yayınları Permütasyon Kombinasyon Olasılık Fasikülü 11. Pekiştirme testini beraber çözüyoruz. Şimdi kümesinin <coughs> 5 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde 3 bulunur, 9 ve 5 bulunmaz. Arkadaşlar 9 ve 5 bulunmaz diyor. Bulunmaz diyeni çöpe attım. Sonra geldim. 3, 5 elemanlı olacak. 3'ü şuraya koydum. 3'ü koydum. 1, 2, 3, 4. Yanında 4 tane daha seçeceğim. 3'ü de aldım ya ben. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman bu 6 taneden arkadaşlar 4 tane seçeceğim. O da ne olur dostlar? 6 çarpı 5 bölü 2 mi? Yani 15 mi? Dedik ve geçtik. Kümesin elemanlarıyla A büyük, B büyük, C büyük, D olacak şekilde kaç farklı ABC'de 4 basamaklı sayısı yazılabilir? Bak şimdi. Normal şartlarda arkadaşlar <laughs> burada sıfırın olmadığını düşünün. Şimdi sıfır olmasa çok rahat yapardım. Bak ben buradan bir tane 4 basamaklı sayı yazacağım. 6, 3, 2, 5. Arkadaşlar ben bunu büyükten normalde 4 faktöriyel şeklinde buradan sayı çıkarırım değil mi? 4 faktöriyel şeklinde bunları kararım. Ama büyükten küçüğe doğru yaz diyor. O zaman 6532 sadece bir tane yazarım. Yani 4 faktöriyel değil sadece bir tane olacak arkadaşlar. O zaman ben buradan 4 tane eleman seçtiğim zaman seçeceğim 4 elemanı büyükten küçüğe sadece bir şekilde sıralayabilirim. Ama burada şuna dikkat edeceğim. 0 başa gelmeyecek. Şimdi 0'ın başa gelmeme durumunu ayrıca incelemem lazım. O zaman şu 0 beni bozdu. O zaman şöyle yapayım arkadaşlar. Benim en küçük sayım D'yi 0 seçeyim. D'yi 0 seçersem geriye kalan 7 rakamdan 3 tane seçerim. Ve seçeceğim her rakamı kendi içine karamayacağım için buradan toplamda 7, 6, 5, 3, 2, 1, 35 tane sayı yazarım. Bak 35 tane. Sonra D'yi 1 seçsem arkadaşlar. D'yi 1 seçsem. D'yi 1 seçtiğim zaman artık 0 alamıyorum. 1'i de alamıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kaldı. O zaman 6 taneden 3 tanesini seçer. Bir sayı yazarım. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 20 mi? Sonra D'yi 2 seçeyim arkadaşlar. D'yi 2 seçeyim. Bak D'yi 2 seçersem elimde kalan 3, 4, 5, 6, 7. Kaç tane var? 5 tane var. O zaman 5'in üçlüsü şeklinde seçerim. 10 tane yazarım. D'yi arkadaşlar sonra 3 seçeyim. D'yi 3 seçersem D en küçükleri ya. 4, 5, 6'dan 3 tane seçeceğim o zaman. 4'ün üçlüsü. 4 tane yazarım. Sonra arkadaşlar son olarak D'yi 4 seçeyim. Bak D'yi 4 seçersem zaten D 4 ya. Bu 5, bu 6, bu 7. Mecbur bir tane yazacağım ama onda ne diyeceğim normalde? 3'ün üçlüsü diyeceğim, 1 diyeceğim. O zaman toplam ne oldu? 35, 55, 65, 66, 70 tane yazdım ve geçtim. 3 farklı negatif, 4 farklı pozitif sayarsanız 3 sayı seçilecek ve sayılar çarpılacak. Çarpımın sonucu negatif bir sayı olması için bu seçim. Bak şimdi 3 tane sayının çarpımı negatifse eksi, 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 artı, artı, eksi.
Başka bir durumum var mı? Yok. O zaman 3 negatiften 3 tane seçerim. Bir tane olur. Sonra geldim arkadaşlar 4 pozitiften 2 tane seçerim. 3 negatiften bir tane seçerim. O da ne oldu? 6 çarpı 3 18. 18 bir daha da 19 tane sayı yazdım. Geçtim. Elinde birer tane 5 lira, 10 lira, 20 lira ve 50 lira parası olan Uğur bu paraları aşağıdaki kumbaralara atacak. Uğur 1 numaralı kumbaraya 2 tane para atmayacağına göre paralarını kumbaralara kaç farklı şekilde atabilir? Bak şimdi. O zaman Uğur 1 numaralı kumbaraya 5 TL'ye atmış olsun. Elinde şu an 3 tane para kaldı. Bu 3 tane parayı istediği gibi atabilir. Şimdi arkadaşlar gel 2 numaralı kumbaraya kaç tane atabilir o zaman? 3 tane atabilir. Değil mi? 3 tane. Çarpı 3 numaralı kumbaraya arkadaşlar yine 3 tane atabilir hocam. O zaman 3 çarpı 3'ten 9. Şimdi Uğur 1 numaralı kumbaraya 10 atsa yine aynısı. 20 atsa 20 lira atsa yine aynısı. 50 lira atsa yine aynısı. O zaman buradan 36 tane farklı durum geldi mi? Geldi. Başka bir neyim var arkadaşlar? Bak ondan sonra diyeceğim ki 1 numaralı kumbaraya <laughs> ne atsın? 5 atsın, 10 atsın, 20 atsın. Ne bileyim 5 atsın, 10 atsın, 50 atsın. Yani 3 tane atsın. Sonra 1 numaralı kumbarayı 4 tane atsın. Uzayacak arkadaşlar değil mi? Buradan yaparım. Ama o zaman uzuyorsa hemen aklınıza tüm durum eksi istenmeyen durum. Şimdi bak tüm durumu bir yazayım arkadaşlar size. Elimde 1, 2, 3, 4. 4 tane para var. O zaman birinci parayı elime aldım. Bak birinci para yani 5 lirayı elime aldım. Atabileceğim kaç kumbara var? 3. Attım birine. 10 lira elime aldım. 3 tane kumbara var. 20 lira elime aldım. 3 tane var. 50 lira elime aldım. 3 tane var. Yani toplam 81 durumum var tüm durum. Eksi istenmeyen. Arkadaşlar istenmeyen durum buraya 2 tane atmamaktı. O zaman ben buraya 2 tane attım. 4 taneden 2 tanesini seçtim attım. Diyelim ki şu ikisini attım. Elimde 2 tane para kaldı. Bak şimdi elimde kalan bu 2 tane parayı nasıl atacağım? Aldım 20 lirayı. 20 liraya atabileceğim 2 tane yer var. 50 liraya aldım. 50 liraya atabileceğim 2 tane yer var. Burası 6 çarpı 4 24. O zaman 81 eksi 24 mu oldu? O da nedir arkadaşlar? 57 dedim ve geçtim. Yukarıda verilen şekilde kaç tane dörtgen vardır? Şimdi arkadaşlar dörtgen olması için 2 tane yataya ihtiyacım var. 2 tane de dikeyde doğruya ihtiyacım var. Bak yatayda zaten elimde 2 tane var. Yapabileceğim bir şey yok. O zaman dikeylere bakayım. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O zaman arkadaşlar ne yapacağım? Şu bir tanesini zaten alamayacağım için direkt ben bunu ne diyeceğim dostlar? 10'un ikilisi diyeceğim. Yani 10 tane şu dikeyde gördüğüm 10 taneden 2 tane seçtim. Mesela şunu seçtim. Gittim şunu seçtim. Bak bu bir yamuk değil mi? Şu bir yamuk. Ya da ne bileyim. Mesela şunu seçtim. Sonra gittim şunu seçtim. O zaman arkadaşlar 10'un ikilisinden cevabım ne oldu? 45 oldu dedim ve geçtim. 6 kişi kendi arasında tavla turnuvası düzenlemiş. İkişer kişilik 3 takıma kaç farklı şekilde ayrılabilir? Bak şimdi ben 6 kişiden 2 tanesini seçtim, birinci takıma koydum.
Sonra kalan 4 kişiden 2 tanesini seçtim. İkinci takıma koydum. Sonra üçüncü takıma da 2 kişiden 2 tane seçtim. Bak şimdi burası ne yaptı? 90. Ama şimdi ben bak kişileri seçtim ya. Buraya AB koydum. Buraya CD kişisini, buraya EF kişisini. Arkadaşlar şu farklı bir durum mu? Buraya CD kişisini, buraya AB kişisini, buraya EF kişisini koydum. Bu farklı bir durum değil. Çünkü burada takımların bir ismi yok. 3 tane net bir takım olsa Beşiktaş takımına koyduğum 2 kişiyi Galatasaray takımına koyarsam değişir. Ama burada takımlar 1, 2, 3 tane takım arkadaşlar. Bir olayı yok. O zaman bu nedir arkadaşlar? 90'ı şunların kendi içerisinde, bu takımların kendi içerisinde sıralanması 3 faktöriyel değil miydi? Gelip tekrar 3 faktöriyele bölmem lazım. Bak çok güzel soru arkadaşlar. İyi bir tekrarlı permütasyon sorusu. Cevabım 15 geldi dedim ve geçtim. 3 tane özdeş jeton 5 farklı oyuncağa kaç farklı şekilde atılabilir? Bak 3 tane özdeş jetonum var. 1, 2, 3. Arkadaşlar ben bu 3 tane jeton benim neyim? Ekmeğim. 3 tane özdeş. Şimdi bunları ne yapacağım? Farklı farklı oyuncaklara dağıtacağım. Kaç tane? 5 tane. O zaman 1, 2, 3, 4 tane ayraca ihtiyacım vardı. Yani 7 faktöriyel diyordum. Toplam argüman sayım. Elimde kalanlarda 3 faktöriyel şurası tekrar ediyor. 4 faktöriyel şurası tekrar ediyor. O zaman 7, 6, 5 o gitti. 3 faktöriyel şunlar gitti. 35 dedim ve geçtim. Şimdi şekilde BC uzunluğu 5, AH uzunluğu 2 olmak üzere. Şimdi AH uzunluğu 2'ymiş. BC uzunluğu 5'miş. Olmak üzere toplam 7 eşit parçaya ayrılmış arkadaşlar. Pardon, şurasını şöyle ayırmış. Şunlara eşitmiş. Tamam, şunlar eşitmiş. Şunlar eşitmiş. Belirtilen noktalarda en fazla kaç tane dik üçgen çizilebilir? Bak şimdi arkadaşlar. Bunun dik üçgen olması için, değil mi? Arkadaşlar bakın çok güzel soru. Bak şimdi şurayı sildim. Şimdi dostlar ben şu K'dan D'ye gidersem, K'dan B'ye gidersem bak şu bir dik üçgen. Sonra şu bir dik üçgen. Sonra K'dan E'ye giderim. K'dan F'ye giderim. K'dan C'ye giderim. Yani arkadaşlar her birisi birer dik üçgen. Bak sildim. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben K noktasını seçtikten sonra bir de geldim H noktasını seçtim. K ve H, yani şurayı seçtim. Burası artık dik. O zaman burası dikse 1, 2, 3, 4, 5. Şu 5 taneden birini seçtiğim an mesela F'yi seçtim. Direkt dik üçgen. 5'in birlisi. Bak sonra sildim. Sildim. Şu 5'in birlisini yazalım. Sonra geldim A'yı seçtim. H'yi seçtim. Bak burası zaten dik. Yine geldim. Şu 1, 2, 3, 4, 5. Bunlardan birini seçtim. Mesela bak C'yi seçtim. 3'te oldu. Dik üçgen oldu mu? Artı 5'in biri. Bak burası ne yaptı? 10. Şimdi şunu tekrar sildim. Şuraya 10 demiştik arkadaşlar. Şimdi bir muhteşem üçlü dediğimiz bir şey vardı. Bak. Şunu şöyle yaparsam arkadaşlar şurası, şurası, şurası eşitse burası dik mi? O zaman artı bir tane var mı? Sonra arkadaşlar bak şurası 2 birim, şurası 2 birim. Ben şunu şuradan birleştirirsem mecbur şurası dik mi bu sefer? O zaman bak şurada bir dik üçgenim daha var mı? Artı bir daha. Toplamda kaç tane oldu? 12 tane oldu. Mükemmel soru dedim ve geçtim.
Arkadaşlar yani bunu anlatmıştık. 4 tane dikdörtgen diyor. İkişer ikişer 4'ün ikisi. Dikdörtgen olunca kaç noktada kesişiyordu bunlar? 8 noktada. O zaman ne oldu arkadaşlar? 8 çarpı 6'dan 48. Bunu konu anlatım kısmında bayağı anlattık. 8 farklı kalemden 5'i İlknur'a, 3'ü Şenay'a kaç farklı biçimde verilebilir? Arkadaşlar ben geldim. 8 kalemden 5'ini seçtim, İlknur'a verdim mi? Verdim. Sonra 3 kalemden kalan 3 kalemden 3'ünü seçip Şenay'a verdim mi? Verdim. Sonra arkadaşlar bir de ne yapabilirim? Bunları kendi içerisinde yer değiştirebilirim değil mi? Çarpı 2 faktöriyelim var. O zaman arkadaşlar geldim. Şurası ne oldu? 8, 7, 6, 5, 4 bölü 5, 4, 3, 2, 1 değil mi? Şunlar gitti. Şu ikisi de şunu götürdü. Ne kaldı arkadaşlar? 56. Şu zaten 1. Cevabımız B şıkkı dedim ve geçtim. A, B, C, D, E harfleri arasından 3 harf seçilerek alfabetik sıraya dizildiğinde anlamlı ya da anlamsız kaç farklı sözcük oluşturulur? Arkadaşlar bak. Şimdi ben buradan 5'in üçlüsü şeklinde seçtim. 3 tane harf, 10 tane, 10 farklı şekilde seçtim. Mesela A'yı, C'yi, D'yi. Arkadaşlar alfabetik sıraya göre dizeceksem benim seçtiğim bu 3 tane harften zaten sadece bir tane çıkar. A, C, D. Ne bileyim gittin B, D, E seçtin. Şimdi baktın, o zaman dedin ki ben bunu sadece B, D, E şeklinde sıralayabilirim. Başka bir ihtimal yok ki, alfabetik sıraya göre sıralıyor. O zaman seçtiğim her 10 tane seçiyordum ya, her bir tanesi için bir tane kelime yazabilirim. Dedim ve geçtim. Şimdi bir üniversitede A, B, C, D, E, F dersleri seçmeli ders olarak verilmekte. Her öğrenci 3 seçmeli ders seçmek zorunda. Bir öğrencinin yapabileceği seçimlerden kaç tanesinde A veya E dersleri bulunur? Şimdi A veya E, yani ya A bulunsun ya E bulunsun ya da ikisi de bulunsun diyor bana. Şimdi o zaman A bulunsuna bakalım. Şimdi A bulunacaksa arkadaşlar 3 ders seçecek değil mi? A'yı attım. Geriye 1, 2, 3, 4, 5. Geriye kalan 5 dersten 2 tanesini seçebilir ama 5'in ikilisinden 10. Hatta ama'ya birazdan geleceğim. Sonra aynısını E için yapayım. E'yi seçtim. O zaman 5'in ikilisine 10 dedim. Şimdi arkadaşlar bak, ben A'yı seçtiğimde belki E'yi seçtiğimde vardı bunun içerisinde. O zaman hem A'yı hem E'yi seçtiğime bakayım. Hem A'yı hem E'yi attım. 4'ün birlisi, yanlarında bir tane daha seçtim, 4. O zaman arkadaşlar bak bu neydi? Şurası bak SA birleşim E'yi soruyor değil mi? Veya dediğine göre. Bu neydi arkadaşlar? SA artı SE eksi SA kesişimi. Kesişimleri 4, kendileri de 10 artı 10 değil mi? Çıkarırsam ne oldu arkadaşlar? 16 dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar en az bir kız öğrencinin bulunduğu diyor. Şey daha kolay olacak. Tüm durumdan istenmeyen durumu çıkarayım. Şimdi tüm durum 11 kişim var benim. 11'in üçlüsü. Eksi istenmeyen durum. En az bir kız demek bir kız olabilir, iki kız olabilir, üçü de kız olabilir. O zaman hiç kız olmamasını istemiyor değil mi? Hiç kız seçmeyeyim ben. O da ne olur arkadaşlar? 5'in üçlüsü. Şimdi şu 11 çarpı 10 çarpı 9 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Şunlar gitti 3 kaldı. Şunlar gitti 5 kaldı. 55 çarpı 3 165. Eksi şu da 10'du zaten 155 dedim ve geçtim. Birbirine paralel 6 doğru ile birbirine paralel 8 doğru. En çok kaç noktada? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Diğerleri de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi normalde arkadaşlar ben bunu 14'ün ikilisi derim değil mi? 14 doğru. Her iki tanesi bir noktada kesiştiği için 14'ten iki tane seçerim. Ama kesiştiririm. Ama burada şu 6 tanesi kesişmiyor arkadaşlar. 6'nın ikilisini fazladan aldım. Şu 8 tanesi kesişmiyor. O 8'in ikilisini fazladan aldım. O zaman bak burası 14 çarpı 13 bölü 2 70 91 mi? Eksi. Şurası da 6 çarpı 5 bölü 2 15. Eksi. Şurası da 8 çarpı 7 bölü 2'den 28. Şimdi 28, 38, 43, 91 eksi 43, 48'dir dedim ve geçtim. Aşağıda Ayşe'nin boya kalemlerini koyduğu kalemlik verilmiş. Buna göre Ayşe içerisinde en az bir sarı renk kalemin bulunup kırmızı renk kalemin olmadığı 3 boya kalemini kaç farklı şekilde seçebilir? Bak şimdi bir tanesi sarı. Sarıyı buraya koydum. Şimdi sarıyı attım arkadaşlar. Şu sarı galiba. Acaba bunların ikisi de mi sarı ya? Şu ikisi de sarı galiba arkadaşlar, değil mi? İkisini de attım o zaman. En az bir tane sarı. Şimdi ikisini de attım ya, yanına iki tane daha seçim ama kırmızı da olmayacak arkadaşlar. Kırmızı da attım. O zaman yeşil, mavi, pembe 3 tane opsiyonum var. Çarpı 2. O zaman 6 değil mi? Yani 3 tane opsiyonum var. Pembeyi koydum. Çarpı 2 opsiyonum kaldı 6. Şimdi o zaman ikisi de sarıysa arkadaşlar bu sefer ikisini de sarı yapayım ben. Arkadaşlar ikisini de sarı seçeceksem bunlar zaten 1 1. İkisini de sarı seçtim, onlar belli. Bak sarıyı attım. Kırmızıyı zaten almayacağım. O zaman geriye 3 renk kaldı. 3 tane opsiyonum var. Buraya da 3 tane koyarım. Buradan da 3 tane seçmiş olurum. 6 artı 3'ten de cevap 9. İnşallah ikisi de sarıdır arkadaşlar şunların. Ben öyle kabul ettim. Dedik ve geçtik. Şimdi nedir diyor. Arkadaşlar n'in ikili kombinasyonu. Bu nedir? N faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyel. Artı bu da n faktöriyel bölü n eksi 3 faktöriyel eşittir 2 çarpı. Şu tabii şunlarda şey de var değil mi? Çarpı 2 faktöriyel. Şurada da çarpı 3 faktöriyel. 2 çarpı n faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyel. <laughs> Şimdi şu n faktöriyel n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel diye yazabilirim. Şunlar gider. O zaman arkadaşlar burası n çarpı n eksi 1 bölü 2 artı. Burayı n, n eksi 1, n eksi 2 diye yazarım. Şunlar gider. O zaman arkadaşlar burası da n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 bölü 6 eşittir arkadaşlar. Şurası da 2 çarpı. Şunu da n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 de yazarsam 2 çarpı n çarpı n eksi 1. Şimdi şu n çarpı n eksi 1'lerin hepsini sadeleştireyim mi dostlar? O zaman şöyle mi oldu? 1 bölü 2 artı n eksi 2 bölü 6 eşittir 2. Yani n eksi 2 bölü 6 dediğim şey eşittir 3 bölü 2 geldi. Yaparsam içler dışlar şunları sadeleştirsem 3, n eksi 2 eşittir 9, n dediğim şey de 11. Arkadaşlar geçmiş olsun. Permütasyon ve kombinasyon bitti. Bundan sonra açıkçası binomu en sona bırakmayı düşünüyorum. Olasılık çalışacağız beraber. Görüşürüz dostlar. Hoşça kalın.